Düzce TV ekranlarında yayınlanan Mehmet İbrahimoğlu ile Gündem 18 Mart Çanakkale Deniz Zaferi ve Şehitleri Anma Günü özel programının konuğu Düzce Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü Başkanı Profesör Doktor Yusuf Oğuzoğlu oldu. Çanakkale kıyılarına çıkarma yapan müttefik ordularına karşı Mustafa Kemal komutasındaki direnişi zaferle sonuçlanan Çanakkale Zaferi'nin önemine vurgu yapılan programda Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Çanakkale şehitleri özlemle anıldı. Şehit olacağını bile bile canını feda etmek her milletin yapabileceği bir iş değildir diyen Profesör Doktor Yusuf Oğuzoğlu günün anlam ve önemine binaen gerçekleştirdiği konuşmasında şunları söyledi.
Ve bunlar da Düzce'ye, bir kısmı Düzce'ye geliyor. Yani Bursa'ya, şuraya buraya gidenler var ama Düzce Ovası'na muhacir, Balkan muhacirleri de yerleşiyorlar. İşte bugün Sadova köyü, İrfaniye onun yakınlarında vesaire köyler var. Onlar da o zamanlar kurulmuştur. Yani Balkanlı muhacirlerimiz 1900 yani 1878 1912 arasında. Yani Balkan Çanakkale'ye baktığımızda yani 20 işte 35 sene önce.
32 aşağı yukarı, evet.
Yani orada bu olayları yaşayanlar yani 15-20 yaşındalardı. Şimdi elleri silah tutacak durumdalar. Yani Düzce'ye geliyorlar ama hem Çanakkale'de hem işte Sarıkamış'ta ülkenin işte işgal edilmekte olduğunu bunlar öğreniyorlar. Onun için bir de acıları, daha önce acıları da yaşadıkları için bunlar cephede ölümüne mücadele ediyorlar. Bizim yani bakın burada isimleri var bunların. Köyleri var bir kısmının. Mesela Akçakocalı olanlar, Arabacı köyünden Balatlı, Tahirli, Arabacı, Armutlu, Tahirli, Arabacı, Dereköy, Akçakoca'nın. Sonra Akçakoca Merkez, Uğurlu Köyü, Paşalar, Koçullu, Kalkın, Kepenç, Akkaya, Arabacı, Melenazı, bu Gürcüler yerleşmişti o Melenazı'na. Yenice, Arabacı, Arabacı Köyü, Beyören, Paşalar, İshaklar.
Daha sonra Düzce'den şehitlerimizin köyleri var. İşte Beyciler, Asar, İhsaniye, Şaziye Köy, Kaynaşlı Merkez, Üç Yol. Üç Yol o Sadova'nın yeni adı. Aynalı Köyü, Sarıçökek, Duraklar, Köprübaşı, Değirmenbaşı, Yeni Yurt, Taşköprü, Taşköprü, Bostanyeri, Bıçkıyanı, Sallar, Ballıca, Çatalçam, Esenköy, Köprübaşı, Şekerpınar, Dolay, Aydınpınar, Akpınar, Hatipli Ketenciler, Muncurlu. Hep bunlar şehitlerin olduğu köyler.